Bir dönem Türk televizyonlarını kasıp kavuran Maymun Çarli'ye ne oldu?
He was born to a performing family of chimps in, in America.
Biz bütün gün bu sapık maymunla uğraşıyoruz.
Sold to a Turkish T V company, and he had his regular spot on children's T V.
Kısa bir internet aramasıyla maymunun menajerinin, pezevenginin Ali İhsan Varol olduğunu öğreniyoruz. <laughs> Kelime oyunu Ali İhsan Varol. İnterneti tarayarak açıklamalarını derliyoruz.
Charlie'de aslına bakarsan prodüksiyon asistanı olarak başladım. Fakat bir şekilde adamla frekansımız tuttu. Bir de seviyordu beni Charlie.
Bir şempanzeyle dört sene birlikte yaşadım. Oğlum gibiydi. Çok güzel şeyler. Yok, hakikaten oğlum gibiydi. Gerçekten. Yani aynı evde yatıyorduk, aynı evde kalkıyorduk.
Bütün Türkiye'yi gezdik Charlie ile birlikte. Sonrasında teklif gelmeye başlayınca olur mu? Olura döndü iş. Çok cahil bir şekilde işin içerisine girdik. Çünkü Walt Disney filmleri izledik. Orada çok güzel hikayeler gördük. Böyle hayvanlı hikayeler gördük.
İki senesi, iki buçuk senesi çok güzeldi. Fakat sonrasında...
İşte yetişkinliğe geçişte sen ergenlikte ne yaşadıysan İnsan. O da onu yaşadı hocam. Ve derdini anlatamıyordu. Bir kere gözüne bakman yeter yani. Bunun yanlış olduğunu anlamak için. Açıkça söyleyeyim, benim mesela içimde ukde o kaldı. Ben yani hani yanlış o, bu iş galiba filan dedim Charlie'nin gözüne baktığımda ama o kadar güzel anlaşıyorduk ki. Yani hani hikaye o kadar güzel bir hikayeydi ki bildiğin filmin içinde yaşıyor gibiydim yani.
Aynen öyle.
Şimdiye kadar Charlie ile kurduğum bağı, iletişimi bir insanoğluyla kuramadım. İşverenlerimiz hakikaten sağduyu sahibi insanlardı ve dediler ki biz bununla yapamayacağız. Hem bu çocuğa yazık ediyoruz, hem hepimize yazık ediyoruz. Hepimiz birden üzülüyoruz. Bu işi en güzel nasıl halledebiliriz? Jim Kerrison ve Allison Monkey World'u birlikte kurmuşlardır. Geldiler, her şeyle ilgilendiler.
And that's when we came in then.
Yapay bir habitattır. Şempanzelerin ve maymunların yaşayabileceği bir yerdir.
İzledim National Geographic'de.
İzlediniz mi?
Evet.
Monkey World'un sitesine bakınca Maymun Charlie'nin bekar koğuşunun bir üyesi olduğunu görüyoruz.
We should feel right at home with the rowdy bachelor boys.
I know everybody talks about the bachelors like the, the awful group and all the rest. They're actually the most stable group.
Sitede Charlie'nin eğlence sektörü geçmişi, Türkiye macerasına değinilmiş. Biraz daha derinleşince buradaki maymunları odağına alan on beş sezon iki yüz doksan sekiz bölümlük bir televizyon serisi olduğunu öğreniyoruz. Monkey Life. Hatta ilk koğuşa gelişi bile belgelenmiş.
Rescued from Turkey, where he was used in the entertainment industry.
The newest boys to join are fourteen-year-old Charlie and thirteen-year-old Gypsy. Gypsy took a while to settle, but Charlie fitted in better than anyone could have expected, and they both made friends in high places. Alpha male Butch has taken a real shine to both the newcomers. Alpha male Butch is still in the mood for some fun, and now it's Charlie's turn. Butch wants Charlie all to himself. Butch wants to get rid of Sammy and forces Charlie forward to do his dirty work.
And when the boss tells you to do something, you do it. But Sammy isn't going to give up that easily, and this time he gets told off by the boss and his sidekick. Now Sammy's out of the way, Butch uses his own unique way to try and encourage Charlie to have some fun.
Turkish Charlie.
Charlie, dominant maymunların yancısı, kendi halinde iyi huylu bir beta olarak bekarlar koğuşunda İngiltere'de hayatına devam ediyor.